Merhaba, ben Uzman Coin'den Ceylan Arslan. BtcTurk YouTube kanalında haftanın en önemli haberleriyle sizlerle birlikteyim. İşte geride bıraktığımız 7 günde öne çıkan gelişmeler. Dünyaca ünlü spor giyim markası Adidas, önde gelen kripto para borsalarından Coinbase ile ortaklık kurdu. Ortaklığın kapsamı açıklanmadı ancak tahminler bunun NFT'lerle ilgili bir işbirliği olacağı yönünde. El Salvador Devlet Başkanı Nayib Bukele, 100 Bitcoin daha satın aldıklarını açıkladı. Ülkenin rezervlerinde artık 1220 Bitcoin bulunuyor. Ripple, Okyanusya ülkesi Palau ile dijital para konusunda işbirliğine vardı. Şirket daha önce de Bhutan'la bir dijital para geliştirmek amacıyla ortaklık kurmuştu. ABD'li bankacılık devi Morgan Stanley, Bitcoin'de pozisyon artırdı. Banka 3. çeyrekte Grayscale'in Bitcoin fonundan yaklaşık 125 milyon dolarlık alım yaptı. Kripto para alanındaki en büyük yatırım şirketlerinden Grayscale, Metaverse hakkında önemli bir rapor yayımladı. Şirkete göre Metaverse birkaç yıl içinde yıllık 1 trilyon dolarlık gelir fırsatı yaratacak bir pazar haline gelebilir. Ethereum'da işlem ücretleri yoluyla yakılan Ether miktarı yeni bir kilometre taşını geride bıraktı. Londra güncellemesinden bu yana 1 milyondan fazla Ether yakıldı. İngiltere Merkez Bankası Başkanı Andrew Bailey, El Salvador'un Bitcoin'i yasal para ilan etmesinin endişe verici olduğunu söyledi. El Salvador Devlet Başkanı Nayib Bukele'den ise bu sözlere cevap gecikmedi. Bukele ironik bir şekilde, "Galiba İngiltere Merkez Bankası El Salvadorluların iyi olmasıyla yakından ilgileniyor. Zaten onlar hep bizim insanımızı düşünmüşlerdir," dedi. New York Belediye Başkanı Eric Adams, Bitcoin'le ödeme almanın önünü açmak istiyor. Adams, New Yorkluların ödemelerini ve maaşlarını almaları konusunda seçenekleri olmalı şeklinde konuştu. ABD'li yazılım şirketi MicroStrategy 7002 Bitcoin daha satın aldı. Şirket Bitcoin'leri ortalama 59.187 dolar fiyatla satın alırken toplamda 414 milyon dolar ödedi. MicroStrategy'nin Bitcoin varlıkları da böylece 121.044 BTC'ye yükseldi. Twitter'ın Bitcoin'i açık bir şekilde destekleyen CEO'su Jack Dorsey görevinden istifa etti. Dorsey'nin yerine şirketin CTO'su Parag Agrawal getirildi. Bu CEO değişikliği sonrası Twitter'ın blok zinciri teknolojisi ve kripto paralarla ilgili planlarının değişip değişmeyeceği merakla bekleniyor. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin bir kez daha kripto paralarla ilgili konuştu. Putin, Moskova'daki bir etkinlikte yaptığı konuşmada, "Kripto paralar güvenli değiller, volatilite yüksek ve riskler çok fazla. Belki bu hepimizin geleceği, belki de şu anda bu konuya daha dikkatli bakmalıyız. Ama şu anki durum bu," dedi. Bankacılık Denetleme ve Düzenleme Kurumu bankalara kripto paralarla ilgili bir yazı gönderdi. BDDK yazıda, kredilerle edinilen kaynakların kripto varlıklara veya kayıtlı bankacılık sermaye piyasası sistemi dışına para çıkarılmasına yönelik işlemlerde kullanımının engellenmesi için azami hassasiyet gösterilmesini istedi. Kripto paraların yasaklanıp yasaklanmayacağı tartışma konusu olan Hindistan'da konu hakkında Ekonomi Bakanı Nirmala Sitharaman konuştu.
Kriptopara reklamlarını yakından takip ettiklerini belirten bakan, herhangi bir yasaklama ise düşünmediklerini söyledi. Geride bıraktığımız 7 günün en önemli gelişmelerini aktardık. Videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Haftaya yeni haberlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.